Günaydın herkese. Take Off yüz bir Part-Time Öğrenci Programı'na özel hazırladığımız Kariyer Günü'nün Gelir Yönetimi Başkanlığı yayınına hoş geldiniz. Bu yayında Türk Hava Yolları ekibinden Sacit Bey bizlere eşlik edecek. Hoş geldiniz Sacit Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Gözde Hanım.
Sacit Bey bize süreçle ilgili değerli paylaşımlarını yapacak. Akabinde de sorularınız olursa kendisi yanıtlayacak. Ben sözü şu anda Sacit Bey'e bırakıyorum. Buyurun Sacit Bey.
Gözde Hanım, çok teşekkür ederim e, girişiniz ve sözü verdiğiniz için. E, değerli arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese e, günaydınlar e, diliyorum. E, çok kısaca e, kendimi tanıtayım. E, ismim Sacit Beyhan. E, Türk Hava Yolları Gelir Yönetimi Başkanlığı'nda e, Amerika e, Bölgesi Ücret Müdürü olarak e, görev yapıyorum. E, yaklaşık on dört yıldır Türk Hava Yolları'nda çalışıyorum ve e, profesyonel, Türk Hava Yolları'ndaki profesyonel e, çalışma süremin tamamı Gelir Yönetimi Başkanlığı'nda geçti. Çeşitli birimlerde e, görev yaptım gelir yönetiminde. E, öncelikle Orta Avrupa bölgesinde Orta Avrupa Ücret Müdürlüğü'nde uzman olarak çalıştım. E, yaklaşık yedi sene kadar. Daha sonrasında Doğu Avrupa, Balkanlar e, Ücret Müdürü olarak e, iki bin on yedi yılından itibaren çalışmaya başladım. Yaklaşık dört buçuk aydır da Gelir Yönetimi Amerika kıtası Ücret Müdürü olarak e, görev yapıyorum. E, aslında gelir yönetimine giriş yapmadan önce kısaca gelir yönetimi e, nedir, e, neye hitap eder, e, neleri ihtiva eder? E, kısaca bunlara aslında değinmek e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ismi gereği e, biz birçok arkadaşımızla e, tabii ki mülakatlarda görüşüyoruz, e, fikir alışverişinde bulunuyoruz. E, içerisinde olmayan arkadaşlara ismi gereği bazen kafa karıştırıcı e, olabiliyor, kafa karıştırıcı gelebiliyor. E, gelir yönetimi aslında e, kısaca e, doğru bir e, ürünü, ürünü elimizde bulunan ürünü e, müşteriye, doğru müşteriye, doğru zamanda, doğru fiyata satabilmek. E, ve burada ürünün perishable olması önemli. E, bozulabilir bir ürün olması önemli. E, Türk Hava Yolları içinde gelir yönetimi aslında bizim ürünümüz, e, sattığımız koltuklar.
E, operasyon yaptığımız uçaklarda sattığımız koltuklar e, ve her gün e, belirli saatlerde her bir frekans için, her bir hat için e, operasyonlar gerçekleştiriyoruz, uçuşlar gerçekleştiriyoruz ve o uçuş gerçekleştikten sonra e, artık o koltuğun satılabilirlik anlamında bir değeri kalmıyor. Dolayısıyla o uçuş gerçekleşene kadar o koltuğun bir şekilde doğru müşteriye doğru fiyattan e, arz talep dengesi doğrultusunda satılması gerekiyor. Gelir yönetimi aslında e, temel olarak bu e, genel tabiri itibariyle. E, tarihçesine baktığımız zaman biraz da belki tarihçesine girmek e, gerekir. E, bin dokuz yüz yetmişli yılların ikinci yarısından itibaren e, gelir yönetimi e, havacılık sektöründe başlıyor. Bu arada hani şunu da söylemek e, gerekiyor. E, gelir yönetiminin çıkış noktası havacılık. Havacılık sektöründe başladıktan sonra e, farklı sektörlere yayılmaya başlıyor. E, işte konaklama sektörü başta olmak üzere e, işte restoranlara, kafelere, yeni yeni artık e, sektörlere sıçramaya başladığını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yetmişli yılların ikinci yarısından itibaren deregülasyonla beraber e, hava yolları, havacılık sektörü devletlerden, devletlerin elinden özel sektörlere e, geçiş, özel e, kapitallere geçiş yapmaya başlıyor. E, e, tabii ki özel kapitallere geçiş yaptığı zaman da e, karlılık e, ön plana çıkıyor. E, deregülasyonla birlikte eskiden deregülasyon öncesinde tek bir fiyat e, politikası e, uygulanıyordu. Yani siz bir müşteri olarak herhangi bir A noktasından B noktasına gitmek istediğiniz zaman tek bir fiyat üzerinden e, fiyatlandırılıyordunuz ve o şekilde e, uçuşunuzu gerçekleştiriyordunuz. Deregülasyon sonrasında ise artık çoklu fiyatlar e, ortaya çıktı. Aslında işte gelir yönetiminin havacılıktaki karşılığı da bu çoklu fiyatların en optimize bir şekilde, geliri maksimize edecek şekilde müşteriye e, sunulması e, olarak söyleyebiliriz. E, Türk Hava Yolları da tabii ki iki binli yılların ikinci yarısından itibaren, hatta ilk yarısı da diyebiliriz buna, çok ciddi bir büyüme içerisinde e, giriş yaptı. E, ve belli bir süre e, leg based dediğimiz bir gelir yönetim sistemi e, üzerinden e, fiyatlandırma yapıldı. E, daha sonrasında da e, büyüyen e, network'le birlikte, e, uçulan ülke sayısının artmasıyla birlikte O N D bazlı e, gelir yönetim sistemine geçiş yapıldı. Bu ikisinin e, arasındaki fark nedir diye sorarsak, bu ikisine biraz e, giriş yaparsak, leg based dediğimiz sistem, Türkçe karşılığı bacak bazlı fiyatlandırma sistemi. E, aslında e, şöyle düşünebilirsiniz. E, İstanbul'dan dünyanın herhangi bir yerine bir uçuş düşünün. Örneğin Frankfurt diyelim. İstanbul-Frankfurt uçuşu içerisinde e, İstanbul'dan Frankfurt'a gidecek e, yolcular da bulunabiliyor. Veya Bangkok'tan çıkıp İstanbul'a gelip İstanbul üzerinden Frankfurt'a gidecek yolcular da bulunuyor. Dünyanın çeşitli noktalarından Frankfurt'a gidecek e, yolcular bulunabiliyor. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Frankfurt'tan çıkmış bir yolcu e, Bangkok'a gitmiştir. Bangkok'tan dönüş yapıyordur. Dönüşünü gerçekleştiriyordur. Yine bu da İstanbul-Frankfurt e, uçağı içerisinde yer alabiliyor. E, leg bazlı fiyat e, gelir yönetim sisteminde bu e, İstanbul-Frankfurt uçağı içerisindeki bütün yolcuları sadece o e, uçuş üzerinden fiyatlandırıldığı bir e, sistem e, olduğunu söyleyebiliriz. E, daha gelişmiş, daha sofistike sistem olan O N D bazlı fiyatlandırmada ise İstanbul-Frankfurt uçağı içerisinde her bir e, O N D dediğimiz, yani Origin ve Destination e, dediğimiz noktanın e, yolcu profilinin fiyatlandırmasını ayrı olarak yapıyoruz. Yani Bangkok'tan çıkan yolcu için ayrı bir fiyatlandırma, İstanbul'dan e, direkt bir Türk yolcu düşünün, İstanbul'dan Frankfurt'a giden bir Türk yolcusu, onun için ayrı bir fiyatlandırma gibi düşünebilirsiniz. Bunun optimizasyonunu yapıyoruz. E, tabii O N D bazlı fiyatlandırma çok daha gelişmiş ve sofistike bir sistem dediğim gibi. E, Türk Hava Yolları içerisindeki gelişim de leg bazlıdan O N D bazlıya e, geçiş e, şeklinde söyleyebiliriz. E, gelir yönetimi içerisinde Türk Hava Yolları, e, gelir yönetimi Türk Hava Yolları içerisinde gerçekten çok büyük ve e, önemli bir yere sahip başkanlık e, diyebiliriz. En önemli e, başkanlıklardan bir tanesi. E, şu anda e, başkanlığımız içerisinde üç yüz seksen dört çalışanımız var full time. E, artı sekiz de part time e, çalışanımız bulunuyor. Toplamda full time artı part time üç yüz doksan iki e, çalışanımız e, gelir yönetiminde şu an itibariyle görev yapıyor ve e, tabii ki bu süreçte Take Off yüz bir sürecindeyiz şu anda. E, bununla ilgili bir e, süreç ilerletiyoruz. Daha da bu çalışan sayımızı e, inşallah önümüzdeki dönemde e, ilerletiyor olacağız. E, bizim organizasyon yapımız içerisine belki biraz e, girmek gerekebilir. E, başkanlığımız iki alt başkan yardımcılığından oluşuyor. Ticari başkan yardımcılığı ve sistem, e, sistem ve dağıtım başkan yardımcılığı. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Az önce ben size bir gelir yönetimi tanımı yaptım. Gelir yönetiminin e, temel e, alanını e, ilettim. Ama Türk Hava Yolları'ndaki Gelir Yönetimi Başkanlığı benim size anlattığım gelir yönetiminden çok daha büyük bir alanı kaplıyor. E, daha e, farklı noktalara da değiyor havacılık sektörü içerisinde. Ona da kısaca değiniyor e, olacağım e, devam eden süreçte. Dediğim gibi ticari başkan yardımcılığı ve sistem ve dağıtım başkan yardımcı olmak üzere iki başkan yardımcılığımız e, bulunmakta. E, ticari başkan yardımcılığımız altında ücret müdürlükleri var. Az önce kendimi tanıtırken ifade etmiştim. Gelir yönetimi ücret müdürü olarak e, çalışıyorum demiştim. E, ücret müdürlükleri e, bulunuyor e, ticari başkan yardımcılığının altında. Bunun dışında gelir analiz e, müdürlüğümüz e, bulunuyor. E, Network Gelir Yönetim Sistem Müdürlüğümüz e, bulunuyor. E, şimdi bunlar bunların dışında sistem ve dağıtım başkan yardımcılığımız var. E, sistem ve dağıtım başkan yardımcılığımız içerisinde de e, bu sektörde bir e, fiyatı belirliyorsunuz. Bizim çıktığımız fiyat. Fiyatı belirledikten sonra bu fiyatın e, üçüncü partilere, e, müşterilere, acentelere, e, satış operatörlerine, tur operatörlerine iletilmesi gerekiyor. E, düzgün, hatasız, e, doğru bir şekilde ürünümüzün e, müşteriye customize edilmiş bir şekilde iletilmesi gerekiyor. E, Sistem ve Dağıtım Başkan Yardımcılığımızda da e, bu e, çıktının, e, bizim e, ürünümüz için ortaya koyduğumuz fiyatlama çıktısının e, doğru ve hatasız bir şekilde e, dışarıya, e, dış fa- e, faktörlere iletilmesini sağlayan çalışmalar yürütülüyor. Bunun içerisinde işte rezervasyon sistem yönetim müdürlüğümüz var, e, G D S müdürlüğümüz var.
E, aslında şöyle de iki başkan yardımcılığını ayırabiliriz. E, ticari başkan yardımcılığı daha çok e, daha dinamik, e, operasyonun döndüğü, günlük kararların, günlük, haftalık, aylık e, operasyonel ve stratejik kararların alındığı e, alan diyebiliriz. Sistem ve dağıtım başkan yardımcılığı ise daha e, makro bir bakış var. E, proje bazlı ilerleyen süreçler var. Çeşitli projeler var. E, Türk Hava Yolları'nın e, ürünlerini daha iyileştirmeye yönelik, ürünlerini müşterilere daha iyi sunmaya yönelik çeşitli projeler e, bulunuyor. Bunların tek tek detayına e, girmeye gerek yok e, şu anda. Belki e, e, izleyici kitlesini sıkmaya gerek yok bu detaylarla ama e, daha çok proje bazlı e, çalıştığını söyleyebiliriz e, bu birimin. E, peki ücret müdürlüklerinde ne oluyor? Belki kısaca buraya girmek gerekebilir. E, gelir yönetiminin içerisinde e, aslında üç tane farklı alan var e, ücret müdürlükleri içerisinde. Bir tanesi core pricing dediğimiz ana fiyatlandırma alanı. E, ikinci dedi, ikinci alanımız e, kapasite yönetimi. E, capacity management e, diye sektörde geçen, literatürde geçen alan. E, üçüncü alanımızda yield management dediğimiz belirlediğimiz fiyatları e, nasıl optimize ettiğimize dair çalışmaların yürütüldüğü alan. Şimdi fiyata gelirsek aslında çıktı. Siz bir müşteri olarak A noktasından B noktasına gittiğiniz zaman gördüğünüz fiyatı belirleyen başkanlık Gelir Yönetimi Başkanlığı. Biz buna core pricing diyoruz. Siz bir herhangi bir T anında A noktasından B noktasına gitmek istediğiniz zaman e, herhangi bir zaman aralığı için, örnek diyelim on sekiz Mart tarihinde A noktasından B noktasına gitmek istiyorsunuz ve bir fiyat görmek istiyorsunuz. E, Türk Hava Yolları sitesine girdiniz. E, girdikten sonra e, işte bilgilerinizi girdiniz. E, ondan sonra karşınıza bir fiyat çıkıyor. Siz o anda tek bir fiyat görüyorsunuz. E, on dokuz Mart'a baksanız belki başka bir fiyat göreceksiniz. Belki aynı fiyatı göreceksiniz. O anda tek fiyat gör, görmüş olmanız aslında bizim tek fiyat e, üzerinden orayı belirlediğimiz anlamına gelmiyor. Bizim e, çoklu fiyatlarımız var. E, toplamda e, yirmi altı tane sınıfımız var. Her bir sınıfın karşısında ücret e, seviyesi e, oluyor. Bunların bazıları işte mil e, sınıfı var. Ücretsiz biletlerle alakalı, promosyonel biletlerle alakalı sınıflar var. E, ücretli olarak on dokuz tane e, sınıfımız olduğunu söyleyebiliriz. Yani siz herhangi bir noktadan bir noktaya gitmek istediğinizde on dokuz tane farklı fiyatla karşılaşabilirsiniz. O andaki uçağın doluluğuna göre, o andaki sezona göre, o anda gelen talebe göre, rakiplerin fiyatlamalarına göre farklılaşabilen bir fiyat görebilirsiniz. İşte core pricing'de bizim fiyatlandırma alanımızda biz bu on dokuz tane ücretli fiyatı belirliyoruz. Nasıl belirliyoruz? Çeşitli parametrelere dayanarak belirliyoruz. E, o noktadaki rekabet, e, o noktadaki pazar payı, o noktadaki müşteri profili, e, o noktadaki sezonsallık, yaz sezonu mu, bayram sezonu mu, Christmas sezonu mu, e, yoksa yoğun e, operasyonun olmadığı, insanların çok fazla seyahat etmediği off-peak kış sezonları mı? Bunlara göre fiyatlar e, belirleniyor ve bu fiyatlar e, düzenli aralıklarla, sık aralıklarla takip edilerek e, güncelleniyor. E, burası işin e, core pricing e, tarafı. Peki bu fiyatları belirledikten sonra bizim işimiz bitiyor mu? Bitmiyor. Bu fiyatları belirledikten sonra e, şeyin başında, e, anlatının en başında şunu ifade etmiştim. E, gelir yönetimi sınırlı kapasiteyi yönetmek için e, doğru e, fiyatlandırma e, tekniği aslında. E, uçaklarımızda biliyorsunuz sınırlı kapasiteler e, var. Sınırsız koltuk satmıyoruz ve bu e, koltukları uçak kalkana kadar en doğru şekilde, en verimli şekilde doldurabilmek bizim temel görevimiz. E, dolayısıyla belirlediğimiz ücretleri de bu sınırlı kapasiteye en optimum şekilde dağıtmamız gerekiyor. E, en optimumun karşılığı ne? Aslında gelirin maksimizasyonu. E, ana hedef e, şu gözükebilir dışarıdan. E, kapasiteyi sonuna kadar doldurmak mı ana hedef? Aslında böyle değil. Kapasiteyi olabildiğince en verimli ve doğru bir şekilde doldurmak. E, dolayısıyla bizim yield management dediğimiz alanda da e, bu ücretleri, bu fiyatları en doğru şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Bir de işin kapasite tarafı var. Kapasite yönetimi tarafı var. Kapasite yönetiminde de e, hangi noktaya, hangi uçak tipiyle uçmalıyız? Kaç frekans uçmalıyız? E, frekans sayısını arttırmalı mıyız? Uçak tipini büyütmeli miyiz? Küçültmeli miyiz? Bunları da yine tabii ki sezonsallığa göre, e, arz talep dengesine göre e, planlıyoruz. E, bunlar ücret müdürlükleri içerisindeki temel e, konular olarak belirtebiliriz. Burada da bizim tabii e, gelir analiz birimimiz var. Gelir analiz birimimizde smart raporlama yapıyoruz. E, karar verme süreçlerimize e, destek olan, karar verme süreçlerimizi kolaylaştıran raporlamalar, bunların takibi, bunların oluşturulması, yeni raporların e, önümüze getirilmesi e, gibi e, çalışmalar yapıyor gelir analiz birimimiz. Dolayısıyla burada da e, teknik kabiliyeti yüksek olan, e, soft skill'leri yüksek olan, e, yazılım alanında kendini geliştirmiş, e, data science alanında kendini geliştirmiş arkadaşlarla e, çalışıyoruz. E, bunun dışında sistem ve dağıtım tarafında da e, rezerv, az önce bahsetmiştim, rezervasyon sistem müdürlüğü, G D S müdürlüğü, e, bunlardan bahsetmiştim. E, bunlarda da yine e, proje e, takibi olan, e, proje yönetiminde çalışan, e, proje alanında belli e, projeyi başlangıç, e, gelişme ve sonlandırma olarak böl-, bölme noktalarında başarılı, iş takibi yüksek, disiplinli arkadaşlarla e, çalışıyoruz. E, birimimiz çok farklı e, alanlardan mezun olmuş arkadaşlardan oluşuyor e, arkadaşlar. E, bizim alanımızda mühendisler de var. Çalışan arkadaşlarımız olarak mühendislerimiz var. E, endüstri mühendisi, inşaat mühendisi, makine mühendisi, e, çok farklı e, mühendislik e, dallarından çalışan arkadaşlarımız var. Bunun dışında tabii ki e, core finans yapmasak da e, K P I'larımızda finansal metrikler bulunuyor. Dolayısıyla e, ekonomiden mezun olan, iktisattan mezun olan, işletmeden mezun olan birçok arkadaşımız da bizde çalışıyor. Sadece mühendis e, tabanlı bir e, çalışan portföyümüz bulunmuyor. E, aslında bizim e, baktığımız husus, genel anlamda değerlendirdiğimiz husus, e, lisans mezuniyetinden daha çok e, arkadaşların e, analitik kabiliyetlerinin nasıl olduğu.
E, çünkü bizim işimiz çoğunlukla rakamlarla, rakamsal kararlar veriyoruz. Bu rakamlar, rakamsal kararların sonucunda şirket finansallarına direkt olarak etki ediyoruz. Yani şirketin karlılığına, e, gelir hedeflerine e, direkt etki eden, hatta en büyük etki eden başkanlıkların e, başında geldiğimizi söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, bizimle çalışacak arkadaşlardan olan beklentilerimiz analitik kabiliyeti kuvvetli olan, rakamlarla çalışmayı e, seven, e, rakamsal analizler yapabilen, e, raporları, grafikleri doğru okuyabilen, doğru yorumlayabilen e, arkadaşlarla çalışmayı bekliyoruz. Bunun dışında tabii ki e, ticari muhakemesi olan, e, ticari ve finansal analizler yapabilen, e, rakip takibini yapıp ona göre, rakiplere göre e, proaktif, reaktif aksiyonlar alabilecek, inisiyatif alabilecek. E, çünkü burada inanın arkadaşlar, e, yönetici statüsünde olmama, olmasanız bile e, birçok şirketteki yöneticiden daha büyük ciroyu yönetebiliyorsunuz. Yani Türk Hava Yolları'nın e, cirosunu e, bilenler biliyordur. E, on beş milyar doların üzerinde cirosu var Türk Hava Yolları'nın. E, bunun çeşitli birimlere bölündüğünü düşünün. E, yüz milyonlarca dolarlık kararlar veriyorsunuz aslında. Verdiğiniz kararlar bunlara etki ediyor. E, dolayısıyla bizim e, bu anlamda inisiyatif alabilen, e, muhakeme gücü kuvvetli olan, muhakemesi kuvvetli olan e, arkadaşlara e, ihtiyacımız e, var diyebiliriz. E, bunun dışında evet, kimler çalışabilir? Notlarıma bakıyorum e, nelere değinmem gerekiyor diye. E, benim ileteceklerim şu an için bu kadar. Belki sorular varsa sorularla ilerleyebiliriz.
Hı hı. Evet, sorular, evet, soruları aslında sunum esnasında da, e, aktardınız, anlattınız Sacit Bey, sağ olun. E, e, gelen sorulardan bir tanesi de Gelir Yönetimi Departmanı'nda hangi bölümler var, hangi bölümlerden oluşuyor? E, yani sizin bölümünüzde, e, istihdam etmek isteyen bir kişinin, e, hangi niteliklere sahip olması gerekiyor? E, sorulardan biri buydu. Zaten sunumunuzun içerisinde bunu cevapladınız.
Hı hı.
Diğer gelen bir soru da, e, aranıza yeni katılacak olan arkadaşlardan ne tür beklentileriniz var? Ee, onun üzerinden de, e, kısaca bir geçmiş oldunuz, aktarmış oldunuz zaten. E, sorularımız geldikçe zaten ben de notlarımı, e, almaya çalışacağım. E, aktarımlarınız için teşekkürler.
Gözde Hanım, belki, belki hani ikinci soruya kısa bir ekleme de yapılabilir.
Bu-, buyurun.
Güzel bir soru.
Lütfen, tabii. Evet, buyurun.
Ee, şimdi tabii ki Gelir Yönetimi Başkanlığı dediğim gibi dışarıdan çok bilinen e, bir başkanlık değil. E, biz yeni gelen arkadaşlarla mülakatlarımızda da görüşürken, e, fikir alışverişinde bulunurken bunlara şahitlik ediyoruz ki bu çok doğal, çok normal bir şey.
Hı hı.
Çünkü gelir yönetimi zaten dünyada aslında çok çok böyle yaygın bir sektör değil. Yeni yeni yaygınlaşmaya başlayan, havacılıktan konaklamadan çıkıp farklı sektörlere geçiş yapmaya başlayan bir sektör. Türkiye'de de çok yaygın bir sektör değil açıkçası. Türkiye'de e, çok yoğun bir şekilde e, havacılık sektöründe kullanılıyor. E, yeni yeni aslında çok büyük konaklama e, sektöründeki çok büyük oyuncular bile yeni yeni gelir yönetimine geçiş yapıyor. Aslında firmalar gelir yönetiminin önemini anlamaya başladıkça e, buraya daha büyük yatırımlar yapıyorlar.
Hı.
E, dolayısıyla e, Burada bir tabii e, bilinirlik konusunda daha kat etmesi gereken yol var gelir yönetiminin. E, burada başlayan arkadaşlar, burada e, başlayacak olan arkadaşlar e, sektöre yeni giriş yapacaklar. Burası çok niş bir sektör, çok niş bir alan, uzmanlık gerektiren bir alan. E, dolayısıyla belli ölçüde e, bir zaman geçmesi gerekiyor. Burada başlayacak arkadaşların e, belli bir seviyeye ulaşması, uzmanlaşabilmesi için. E, sıfırdan e, havacılık sektörüne giriş yapanlar özellikle çok çok e, yeni bir e, alanla karşılaşıyorlar. Yeni bir e, ekosistemle karşılaşıyorlar. E, bizim burada bek- arkadaşlardan beklentimiz e, az önce analitik kabiliyetlere vesaire girmiştim. Bununla birlikte öğrenmeye açık ve istekli olmaları. E, çünkü burada e, bakın ben on dört yıldır e, burada çalıştığımı ifade ettim. Ben e, dahi her gün e, yeni şeyler öğrenebiliyorum. Hatta öğrendiğim şeyler değişebiliyor. Çok dinamik süreçler var e, sektör içerisinde. Dolayısıyla bizim öğrenmeye açık, öğrenmeye hevesli, her gün yeni bir şeyler öğrenmekten rahatsız olmayan, hatta bundan tam aksi keyif alan e, arkadaşlarla e, çalışma ihtiyacı var. Genellikle bu arkadaşlarla çalışmayı e, tercih ediyoruz. E, bir de tabii arkadaşların sabırlı e, olması gerekiyor belli ölçüde. Çünkü burada gerçekten uzmanlık kazanabilmek için e, belli bir süre geçmesi gerekiyor. E, o uzmanlığı kazandıktan sonra dahi e, üzerinize koyabileceğiniz çok fazla şey oluyor. Dolayısıyla e, sabırlı, öğrenmeye açık, istekli, e, inisiyatif alabilen arkadaşlar e, bizim için öne çıkan arkadaşlar oluyor diyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, şimdi bir sorumuz daha var. Ee, aslında bu bölüm havacılık sektöründe oldukça önemli. Ee, rekabet, yani sektörde rekabetin bu kadar yoğun olduğu bir zamanlarda gelir yönetimi ve ücret yönetimi nasıl etkileniyor?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, aslında bizim e, gelir yönetimi stratejilerimizi ve ücret stratejilerimizi belirleyen en önemli faktörlerin başında rekabet geliyor. E, tabii e, havacılık sektöründeki rekabet de e, tabii ki giderek yoğunlaşıyor. Eskisi e, kadar e, büyük hava yollarının kontrolü, özellikle e, dinleyen birçok arkadaşımız belki biliyordur. E, bilmeyenler için ben kısaca bir e, tanımını da yapayım. L C C dediğimiz hava yollarının girişiyle, yani low cost carrier dediğimiz düşük maliyetle operasyon yapan, operasyon yapan hava yollarının sektöre giriş yapmasıyla birlikte rekabet çok farklı boyutlara ulaştı. Ee, daha e, rekabetçi, fiyatların çok aşağı çekildiği, e, bir e, fiyat savaşlarının bazı noktalarda, bazı bölgelerde fiyat savaşlarının yaşandığı e, bir e, yere gelindi. Aslında havacılık, yani bu tabii ki müşteri için güzel bir şey. E, fiyatların düşmesi, fiyatların e, rekabetçi olması. Havacılık tarafından işine baktığınız zaman, havacılık paydaşları açısından baktığınız zaman toplu olarak fiyatların düşmesi havacılığın de devam edilebilirliği açısından, e, hava yollarının devam edilebilirliği açısından, sektörün sürdürülebilirliği açısından e, çok da sağlıklı değil. E, çünkü toplu olarak bir fiyat düşüşü yaşandığı zaman şirketlerin karlılıklarında ciddi problemler oluşuyor. E, karlılıklarındaki problemler şirketlerin ürün kalitesine, hizmet kalitesine direkt olarak etki ediyor. Dolayısıyla dolaylı yoldan müşteriye de olumsuz bir etkisi e, olabiliyor. E, gelir yönetiminde rekabet yoğunlaştıkça o rekabette pazar payını korumak e, önemli e, amaçlardan bir tanesi oluyor. E, o rekabeti korumak için ne yapmalısınız? E, ya fiyatı agresif yapmalısınız e, ya da e, ürününüzü doğru konumlandırmalısınız. E, doğru müşteriye e, doğru fiyatı sunabiliyor olmalısınız. E, tabii ki rekabet arttıkça şunu çok net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Fiyatlarda ortalama düşüşler e, görülebiliyor. E, rekabet az, mesela e, şöyle bir örnek verebiliriz. E, herhangi bir noktada bir rakip e, bir havayolu çıkış yapabiliyor, uçuş yapmayabiliyor. Orada kalan havayollarının fiyatlarını ortalama olarak arttırdığını görebilirsiniz. Dolayısıyla direkt olarak bizi etkileyen e, bir e, konu. E, burada fiyatların düşüşüyle beraber bu fiyatların düşüşünü nerelerden kompanse edebiliriz? Yani gelir yönetimi açısından bakışta bu önemli. E, o noktadaki fiyat düşüşünü hangi noktalardan telafi edebiliriz? E, işte business gelirlerimizi mi arttırmalıyız? Kurumsal gelirlerimizi mi arttırmalıyız? Ücret kurallarında birim gelirleri arttırmaya yönelik e, aksiyonlar mı almalıyız? E, gibi stratejiler üzerine yoğunlaşabiliyoruz. E, bu aslında gelir yönetimi tarafından şu, o noktada rekabet gerekiyorsa rekabet yapılmalı. Oradaki gelir kaybını başka yerlerden telafi edilmeli. Bizim bakış açımız genelde bu şekilde oluyor.
Peki, başkanlığınızda gerçekleşen ve adaylarımızı etkileyebilecek bir hikayeniz varsa bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, başkanlığında gerçekleşen bir ya çok hikaye var. Ee, şöyle bir şey söyleyebilirim belki. Şimdi havacılık e, sektörü e, çok aslında dünyadaki e, gidişatla, dünyanın gidişatıyla, dünyadaki olayların e, gidişatıyla çok fazla bir ilintili. E, herhangi bir işte e, ekonomik problem olduğu zaman dünya üzerinde, işte devletler e, finansal problemler yaşadığı zaman direkt olarak tabii ki bu vatandaşlara e, etki ediyor. Vatandaşlara etki etmesi e, insanların seyahat alışkanlıklarını azaltmasına sebebiyet veriyor. Zorunlu seyahatlerse belki leisure seyahatler dediğimiz insanların işte tatilleri, e, işte keşifleri, gezmeleri vesaire bu tür şeylerden kısmasına e, sebebiyet veriyor. E, yani mesela pandemi dönemini söyleyebiliriz aslında. Bu bizim için çok önemli bir hikaye. E, pandemi döneminde tabii ki e, hepimiz için çok yeni bir e, kavramdı aslında pandemi. Birçoğumuzun hayatında ilk defa yaşadığı bir kavramdı. E, tüm dünyayı e, etkilemişti. Havacılığı, havacılık bunlar en fazla etkilenen e, sektörlerin başında geliyordu. Tüm uçuşlar durdu. Tüm havayolları e, uçaklarını yere indirmek e, durumunda kaldı. E, ya mesela o zaman e, şunu e, aramızda konuşuyorduk. E, çünkü gerçekten dönemin belirsizliğini e, böyle hafızalarımızı tazelersek, o günlere gidersek hepimizin aklına gelecektir o günler. E, ya bir daha havacılık eskisi gibi ol- olacak mı acaba? Yani e, bir daha eskisi gibi uçuşlar yapılabilecek mi? Yüzlerce uçağınız var. E, bu uçakların hepsi yerde, hiçbir şekilde uçuş yapılmıyor. İnsanlar dışarı çıkmıyor. Yani burnumuzu dışarı çıkartmadığımız dönemler. Hepimiz hatırlayalım o günleri.
E, buradan ayağa, acaba havacılık ayağa kalkar mı diye aramızda konuştuğumuz çok olmuştu. E, zaman zaman ümitsizliğe kapılsak da biz bir şekilde geri dönüş olacağına inanıyorduk. Peyderpey geri dönüş olacağına inanıyorduk. E, pandemi gibi çok büyük, havacılığı çok derinden o dönemde e, birçok havayolu iflas e, da bildirdi aslında. E, veya iflas edeceği öngörülüyordu. E, oradan mesela havacılık sektörü oradan çok güzel bir şekilde ayağa kalktı ve e, dönüşünü çok e, güzel ve sağlıklı bir şekilde yaptı. O bize şunu getirebiliyor aslında. Havacılık e, dünya üzerindeki olaylardan çok e, bağışıklığı çok yüksek değil. Dünya üzerindeki olaylardan çok e, yüksek bir şekilde etkilenebiliyor. Ama devamlılığı çok kuvvetli. Yani e, tekrardan ayağa kalkabilmesi e, çok önemli ve değerli. Birçok geçmişte de birçok olaylarda e, işte on bir Eylül olayları mesela havacılığı vuran çok önemli olaylardan bir tanesi. E, orada çok büyük bir e, durgunluk. İşte iki bin sekiz finansal krizi e, çok büyük bir durgunluk. Pandemi belki bunların en büyüğü. Bundan bile geri dönüş yapabilen bir sektör olduğu için bu anlamda bize ilham veriyor açıkçası. Yani e, o bizi etkileyen e, ve motivasyonumuzu arttıran önemli olaylardan bir tanesiydi.
Hı hı. Tamam. Peki veri bilimci çalışma arkadaşlarınızın olduğunu belirttiniz, e, aktarımlarınızda. Tam olarak birimdeki etkileri nelerdir? Ne gibi görevlere sahipler kendileri?
Şimdi şöyle Gözde Hanım, biz veriyi e, verinin üzerinden kararlar veriyoruz. Yani bizim bir karar verebilmemiz için elimizde veri olması gerekiyor. Bu veri rakibin fiyat verisi, bu veri benim kendi içimdeki satış verim, e, bu veri benim hangi uçakta, hangi birim gelirle uçtuğum verisi. Yani e, Türk Hava Yolları'nın e, milyonlarca yolcusu var. E, seksen milyona yakın yolcu açıkladı iki bin yirmi üçteki e, fiili raporda. Bu milyonlarca yolcunun oluşturduğu veriyi düşünün. E, bu verinin çok doğru bir şekilde sentezlenip çok doğru bir şekilde e, bir yerde toplanması e, ve karar vericilere aktarılması gerekiyor. Bu noktada e, verinin toparlanması başka bir iş, bu verinin yorumlanması ve e, daha doğrusu karar verilecek hale getirilmesi, e, toparlanması, getirilmesi ve e, nasıl söyleyeyim, veri parametrelerin doğru bir şekilde işletilmesi bizim için çok çok önemli. E, bu veri sağlıklı olmazsa bizim vereceğimiz kararlar da sağlıklı olmaz. Dolayısıyla e, verinin doğru bir şekilde önümüze gelmesi, doğru bir şekilde yorumlanması bizim için en, bizim iş süreçlerimizdeki en hayati e, süreçlerden bir tanesi. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. E, biz ne kadar sağlıklı raporlar alabiliyorsak, ne kadar sağlıklı veriler alabiliyorsak o kadar sağlıklı kararlar veriyoruz. Dolayısıyla bu veri bilimci e, arkadaşlarımız, yazılımcı arkadaşlarımız e, bizim için çok değerli, değerli bir yere sahipler. E, onların oluşturduğu raporlar, onların yarattığı raporlar, onların geliştirdiği raporlar üzerinden biz e, Kararlarımızı verebiliyoruz. Sadece e, rapor oluşturma ya da raporları yorumlama tarafında olmuyorlar. Karar verici tarafta da oluyorlar aslında. Biz veri bilimci arkadaşları karar verici tarafta da e, kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Yani örnek veriyorum, bir fiyatlandırma çalışması yapacaksınız. Bu fiyatlandırma çalışmasında e, işte elastike dediğimiz, işte müşterinin, elastisite dediğimiz müşterinin fiyat değişimine verdiği e, cevabı, fiyat değişimine verdiği tepkiyi ölçümleyen bir e, bizim çalışmamız var. Elastisite çalışmasında hangi veriyi nereden alacağız, hangi O N D'lerden alacağız, hangi noktadan alacağız? Burada karar verici süreçte veri bilimcileri de koyuyoruz. E, buna göre bir fiyatlandırma çıkarıyoruz. Dolayısıyla e, bizim e, hem raporlama tarafında, hem bu raporların okunması, yorumlaması ve hem de karar verme tarafında veri bilimci arkadaşlarımız, e, veri bilimiyle uğraşan arkadaşlarımız çok değerli bir e, yere sahip. Onlara da kapımız her zaman e, açık.
Peki, çok teşekkürler paylaşımlarımız için. E, oldukça verimli bir akış oldu Sacit Bey. E, tüm dinleyicilerimizi fuar alanımızdaki stand, standlara bekliyoruz. Stand alanlarında Türk Hava Yolları yetkilileriyle tanışıp sorularını iletebilirler. E, tüm cevapları orada da alabilirler. Gün içerisinde Take Off yüz bir programına başvuruyu unutmayın. take off yüz bir nokta kariyer nokta net adresinden ilanlarımıza erişebilirsiniz. Sacit Bey, yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Kolaylıklar diliyoruz size.
Teşekkür ederim Gözde Hanım. Umarım herkesin hayırlı olur. Hep herkese selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.